俺はモンキー・ディ・ルフィ。お前らを超えて海賊王になる男だ。
Herkese merhabalar. Son bir durum güncellemesi yapayım dedim. Hesabımı, ana hesabımı en son ilk aldığım zaman gösterdim sanırım. İlk aldığımda elmas neredeyse yoktu. yirmi elmas falan vardı. Frag yoktu. sekiz yüz elli elmas kastım bir aydan kısa bir sürede. beş yüz kırk da frag oldu. otuz levelde hesap seksen sekiz levele kastım. Support yüz kırk sekiz yüz kırk dokuzdu. yüz elli dokuz buçuğa çıkardım. Luffy'ye Hyper Boost bastım. Zoro'da da sona kadar geldim. Şu anda kola lazım ama acele etmiyorum. Bunu da yavaş yavaş topluyorum. Kolayı da işte şu an mesela şu anki Scout'a bassam kolayı fullerim ama Scout'taki karakterler ilgimi çekmiyor. İşime yaramıyor. Daha doğrusu hedefime ters. King'i eğitimden yüz level yaklaştırdım. Kullanmayacağım supportlara kaynak basmadım. Böylelikle daha hızlı bir şekilde yükseliyor support. Bu iki yıldız Luffy'ye yüz yapmak için, Hyper Boost'u fulllemek için daha doğrusu. Bakın eğer az kaldıysa haberiniz olsun bilmeyen varsa. Şurada diyor ki takımında Luffy varken win al. Her aşamada yirmi frag, yirmi frag, yirmi frag. Böyle böyle Luffy ile seksen win aldım. Mesela aynısını Zoro için yapabilirsiniz. Usopp için de olur. Shanks'ta olmuyor. Shanks yüz level oluyor zaten. Hyper Boost artmasıyla takım gücü de arttı. Zoro, Dressrosa Zoro eğitimde. Onu da support'ta kullanacağım. Bu da yetmiş falandı, seksen oldu. King yüz oluyor. Frag harcamıyorum dediğim gibi. King yüz olunca da bu arkadaş girecek eğitime. Hem bu hem Dressrosa Zoro hemen hemen yakın zamanda aynı anda yüz level olacak. Şu an bunları boost basabiliyorum ama gerek yok. Şu an zaten çünkü yüz olana kadar kullanamayacağım. Yüzlendiklerinde ne olacak bu iki karakter? Attacker, Straw Hat, Paramecia, Captain, New World ve Worst Generation taglerinin hepsi altı yüz olacak. Yani olabilecek en iyi support tagleri olabilecek en yüksek statlarla olacak. sekiz yüz elli elmas var dediğimiz gibi şu anda eski Karasakal tekrar gelirse onun garantisi sekiz yüz elmas kırmızı. Onu alabiliyoruz. Big Mom bin sekiz yüz Olin. Onu alabiliyoruz. Olamıyoruz da yani onu alırız o zamana kadar. Çünkü bu sene bir daha gelmez, seneye gelir. Hani bin sekiz yüzü onu alabilirim veya yeni bir kırmızı X. Bunlar dışında elmas harcamayacağım. Şu anda yapılacak ne kaldı işte? Zoro ile Law yüz level olacak. Belki Fra support'a harcar mıyım? Hızlıca olsun diye bilmiyorum ama ben şöyle düşündüm. Yeni eksi aldığımız zaman o eksi direkt yüz level yapabiliriz. bin iki yüz frag yaparsak. Şu an zaten yarısı o altı yüz oldu sayılır. Bir bu kadar daha frag kasarsak, yani aynı bollukta verirse bir ayda Bayağı kasmışız ha şaka maka. O videoyu açın izleyin. beş yüz kırk frag olmuş. Ne zaman? yirmi gün yirmi beş gün falan oldu herhalde. Bayağı iyi. Daha sonra artık işte diğer karakterlere Hyper Boost basmaya başlarız. Bunu da kullanacağım. Hatta bunu kullanacağım. Luffy çıkacak zaten iki yıldız olan. Çünkü iki yıldızlar Hyper Boost dört yapınca yani dört yıldıza hala yaklaş, biraz yaklaşmış oluyor. Göstereyim. Total karakter power'a geldik. Bak Luffy'nin Boost dört hali dört yıldızlar kadar hala yüksek değil. Ama bakın bu daha Boost iki iken dört yıldızlara yaklaşıyor. Bunu Boost dört yaptığınız zaman şu yüz level karakterlerden daha yüksek support veriyor. O yüzden bunu kullanacağız. Çünkü bir tane slot fazla. Bir tek attacker lazımdı. Attacker olarak bunu kullanacağım. Dediğim gibi bu olacak, bu olacak. Yani yapılacak şeyler belli. O yüzden plan proje belli olduğu için hata yapmıyoruz. Dediğim gibi tek frag harcayabilirim bir ihtimal. Emin değilim. Hala harcamama taraftarıyım da. Atıyorum sekiz yüz frag oldu. Ya da yedi yüz frag diyelim. Zoro mesela direkt yüz oluyor. Yapıp hemen support'a çekip Law'u tekrar eğitime koyabilirim. Ama gerek yok ya, kalsın. Şu an zaten support beş tek. beş buçuk tek. Gayet iyi zaten şu an. Daha sonra şu dört yıldızlar işte boost'unu biraz arttırırız. Boost üç olmaz da. Birazcık birazcık. Support zaten şu karakteri boost iki yapsam yüz altmışı geçer de. Bunu yapmayacağım kullanmayacağım için. Dressrosa Zoro yüz olduğu zaman o yüzden işte basasım var. Bilerek bunları da biriktiriyorum. Şu an bir karakteri basabiliyorum. Yani biriksin. iki karakterlik olsun. Hem Law'a hem Zoro'ya basarız. Hem yeni alacağımız X'lere basarız. Full kırmızı olacak bu hesap. Yap ki neredeyse her zaman yapacak bir şey var. Şimdi direkt yeşile geçsem bu sefer bu takımın güçlenme şeyi azalacak. Kırmızı zaten en iyi renk element olarak. Madalya setlerini de şu an yavaştan hazırlarım. Bu madalyayı craftlaya craftlaya aktara aktara fullleyeceğim. Full defansif stat yapacağım bu madalyayı. Kaido set yapacağız. Skill bir kısaltma süresi veriyor. Genelde Defender'larda skill bir önemli oluyor. Bu Kaido'dan bende yok. Bu Kaido'dan bulmam lazım. O da Legendary olduğu için çıkabilir. Veya bu rastgele gelirse sağdan soldan onu kullanabilirim. Bu var bende iki üç tane. Düşman öldüre öldüre birikti. Öyle. Madalya seti kalan madalyalar içinde. Şuradan ayarladım ben. Hani hazırlar diyeyim, ayarlamadım da. yüzde yetmiş defans, yüzde yetmiş can, yüzde on sekizde atak yapacağız. Defender alırsak ama çok O P bir runner gelir. O zaman runner set yaparız. Yani şu an için amacım Defender bulmak. Çünkü zaten King var runner olarak. O yüzden Defender ve X istiyorum. Map'ten map'e değişiklik gösterebilir alacağımız char'lar mesela. Runner map'inde King alırız. Defender map'inde o diğer karakteri. E diğer karakter çok O P olursa hep onu alırız. Mesela Big Mom gelse King'i oynamam da. Zoro'yu da boost dört yaptığımız zaman tam bir güç patlaması olacak. Takım gücümüz elli beş K olabilir. Şu an elli bir buçuk K falan ama King yüz level değil. Bir çarı yüz level yapınca bir madalya slotu daha açılıyor. O madalya slotuna madalyayı koyunca çarın gücü daha yüksek oluyor.
O yüzden uçabiliriz yani. Boost dört Zoro, yüz altmış support, altı tek. Yeni eksi almışız, yüz level yapmışız. Bir de yeni eksi de boost dört yapmayı deneyeceğim. Yapacağım daha doğrusu. Zaman alacak tabii. Bekliyoruz. Şimdi basıyoruz. İşte bu King oynarken ben bunu çok deli oluyorum. Ben bayrağı alıyorum. Peşimden kimse gelmiyor. Hızlıca kullandım derken arkamdan ağzıma vurdular abi. Ben yokum. Ben yokum. Ben yokum. Dur, ekran kaydı. Heh. Ben yokum. Ben yokum. Niye görüyorsunuz oğlum beni? Ama kimse yok ki baksana. Nerede bizim takım? Mesela burada şöyle yapmanız lazım. Önce orta bayrağa koşman lazım defender olarak. İlk bayrağı tutmanın bir anlamı yok. Zaten buraya gelecek adam yok. Ha, karşıda Runner Kaido vardır. En arkaya atlıyordur. Dikkatli olabilirsin. Niye geldim ki buraya? Adamların boost'u açıldı ya. Kaçalım abi. Bak gitmeye devam ediyorum. Niye? Benim düz yürüme hızım daha fazla. Ne kadar gidersem aradaki farkı o kadar açarım. Yine de bayrağı alamayacağız büyük ihtimalle. Düştüm. Şimdi muhtemelen skill bir atacak. Yedik. Zamanlamayı tutturma bak. Bak baga bak. Bak şu an kıl oluyorum bu oyuna ya. Oynuyorum ama ya çok sinir olarak oynuyorum oyunu. Hani toksik bir ilişkiyi sürdürmek gibi bir his. Yerdeyken beni niye öldürüyorsun abi? Nasıl olabiliyor bu? Üstümde kalkan var. Hedef alınmaz kalkanı. Adam Invincible'dan çıkmadan vurduk ya. Şunu alak da bizim takımın boost'u da olsun. Al bayrağı al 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 al. Bayrağı al. Tek başımıza almamız lazım burayı. Bir sonra base'i korumamız lazım. Bizim base'e giderlerse. Çünkü B'yi muhtemelen kaybedeceğiz. Şu an olduğu gibi. Çünkü ben takıma asla güvenmem. Başarmanın sırrı kimseye güvenmemektir. Ya şu menzili var ya beni bitiriyor ya. Hayır hayır.
Oh be. Biz olmasak var ya oyun gitti ya. Bu bayrağı kimse almayacaktı ben olmasam. Marketten de sadece tüm üç yıldızları alıyorum. Onları da ileride bu dört yaparız diye. Şimdiden yatırım. Şu anda bu şekildeyiz. Dediğim gibi hani en üst seviye yapmak istiyorum hesabı. O yüzden bakalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Son durumu sizle paylaşmak istedim. Bir tane de oyun attık. Dümenden. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.